Evet. 8 tane çakıl taşı yaptın mı? 8 tane çakıl taşını üçerli üçerli gruplara ayırdın mı?
Evet.
Şimdi çocuklar o grupları sayın. Bir tanesi eksik sanki ya.
Evet.
Hangisi eksik? Bir tanesi eksik değil mi?
Evet.
Evet, kaçar kaçar var gruplarda taş sayısı olarak? Kaçar kaçar var Kaan? 3. 3 var, 3 var. Hepsinde de mi 3 var?
Hayır. Bir tane 2 var.
Ne var bir tane?
2.
Bir tane 2 var değil mi?
Evet.
O zaman şunu söyleyebilir miyim? 8'i ben üçerli üçerli ayırdım. Tamam.
Tamam.
2 tane grup çıktı. Üçerli kaç tane grup çıktı? 2 tane. Geriye de kaç kaldı?
2.
Geriye de 2 kaldı. 8'de 3, 2 tane grup çıktı. Ve geriye de kaç kaldı? 2 kaldı. Evet, 4 tane çakıl taşı aldın mı? Buraya dikkat et lütfen. 4 tane çakıl taşını birerli birerli gruplara almanı istiyorum.
Ayırdım.
Kolay bu. Kolay değil mi? Evet, 4 tane çakıl taşını birerli birerli gruplara ayırdın mı?